Yaşayan, zeka ve azmin birleştiği bir şair. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını okumak üzere dokuz C sınıfından Nuri Macun ve Maya Solak'a davet ediyorum.
Mehmet Akif Ersoy, yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı. Cehalet, taassup, fakirlik, inançsızlık, vatan, milli değerler, köksüzlük konularında yazan, günümüze kadar sekiz kitabı bulunan Türk şair, veteriner hekim, öğretmen, hafız, Kur'an mütercimi, siyasetçi ve İslamcılık anlayışının temsilcisidir.
Akif Arapça öğrenmeye başlamıştır. Orta öğrenimine Fatih Merkez Rüştiyesi'nde başlamış, ayrıca Fatih Camii'nde Farsça derslerine katılmıştır. Babasının da katkısı ile şair, dil derslerine oldukça ilgi duymuş, özellikle Rüştiye'deki eğitimi boyunca Türkçe, Arapça, Farsça ve Fransızca derslerini üstün başarılar ile tamamlamıştır.
Edebiyat eğitimini Mehmet Rauf'un üstlendiği okulda üç yıl boyunca tamamlayıp yüksek kısmının birinci sınıfında okurken bin sekiz yüz seksen sekiz yılında babasının vefatı, ardından Büyük Fatih yangınında evlerinin yanması sebebiyle meslek sahibi olmak için Mülkiye Baytar Mektebi'nde başlamıştır.
İlgi alanı ise başlangıçta güreş ve yüzücülük olmak üzere koşu ve gülle atlama yarışmalarına katılmıştır. Şiire olan ilgisi ise okulun son iki yılında yoğunlaşmıştır. Mehmet Akif, Mülkiye Baytar Mektebi'nin baytarlık bölümünü birincilikle bitirmiştir.
Mezuniyetinin hemen ardından Fransızcayı geliştirmiş, yaklaşık altı ay içerisinde Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek hafız olmuştur. bin sekiz yüz doksan üç bin sekiz yüz doksan dört yılları arasında Hazine-i Fünun dergisinde birer gazeli, bin sekiz yüz doksan beşte ise Mektep dergisinde Kur'an'a Hitap adlı şiir yayımlanmıştır.
Okulu bitirdikten hemen sonra Ziraat Bakanlığı'nda Orman ve Maden ve Ziraat Nezareti memuru olarak işe başladı. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Tophane-i Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızı İsmet Hanım ile evlendi. Bu evlilikten Cemile, Feride, Susadi, Suadi, Emin, Tahir adlı çocukları dünyaya geldi.
Balkan Savaşı'ndan sonra ilk olarak bin dokuz yüz on üçte Umuri Baytariye görevinden sonra yayınlarının hükümetle uygun düşmemesi nedeniyle aldığı ikaz üzerine bin dokuz yüz on dörtte Darülfünun Müderrisliği görevinden ayrıldı. bin dokuz yüz on altı başlarında Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Arabistan'a gönderildi. Görevi bu topraklardaki Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırtan İngiliz propagandası ile mücadele etmek için karşı propaganda yapmaktı.
İstanbul'da rahat hareket etme olanağı kalmayan Mehmet Akif, görevinden azledilmeden önce oğlu Emin'i yanına alarak Anadolu'ya geçti. Sebülür Reşat, Reşad'ı Ankara'da çıkarması için Mustafa Kemal Paşa'dan davet gelmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ertesi günü olan yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'ya vardı. Milli mücadeleye şair, hatip, seyyah, gazeteci ve siyasetçi olarak katıldı. İstiklal Madalyası ile ödüllendirilen Mehmet Akif, bin dokuz yüz yirmi iki yılında sağlık gerekçesiyle milletvekilliğinden istifa etti.
Birkaç sene yazları İstanbul'da, kışları Mısır'da geçiren Mehmet Akif, annesinin ölümünden sonra bin dokuz yüz yirmi altı kışında Mısır'a kalıcı olarak yerleşti. Siroz hastalığına tutulunca hava değişikliğinin iyi geleceği düşüncesiyle önce Lübnan'a sonra Antakya'ya gitti. Fakat Mısır'a iyileşmemiş olarak döndü. on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altıda tedavi için İstanbul'a döndü. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında hayata gözlerini yumdu.